Evet değerli arkadaşlar, 22 Haziran AYT deneme sınavı geometri soru çözümleri için tekrar karşınızdayım. Hemen sizleri bekletmeden soru çözümlerine geçiyorum. Evet, ilk sorumuzu dikkatlice okuyalım arkadaşlar. Bir hacim sorusu. Hemen sorumuzu okuyalım. Fatma çiçekleri sulamak için şekildeki gibi ebatları santimetre cinsinden üzerinde yazılı alt tarafı silindir. Bakın arkadaşlar, alt taraf silindir. Üst tarafı kesik koni olan sürahi biçiminde bir kap alıyor. Bu kabın hacmi kaç pi santimetre küptür? Şimdi değerli arkadaşlar, şöyle çizecek olursak, bakın kesik koniyi tamamlayalım hemen. Şöyle tamamladım. Şöyle çiziyorum arkadaşlar. Bakın tam mesafeye gelecek şekilde. Şimdi bakın, yüksekliğim neymiş? 6. Yarıçapım ne arkadaşlar bakın. Şöyle çizecek olursak 10. Dolayısıyla burası 10. Şöyle çizdim arkadaşlar. Üst yüzey kaçmış? 10 birim, 10 santimetreymiş. Dolayısıyla yarıçapım nedir? 5. Yüksekliğim kaç arkadaşlar kesik koninin? 6. Şimdi arkadaşlar bakın 5'e 10. Dolayısıyla nedir? Orta taban. Yani 6'ya 6 olacaktır. Şimdi değerli arkadaşlar, ve cisim dersek ve silindir, yani silindirin hacmi artı kesik koninin hacmi değil mi? Kesik koni. Şimdi silindirin hacmi taban alan çarpı yüksekliği. Pi çarpı 10'un karesi çarpı 12. Artı kesik koninin hacmini nasıl bulurum? Koninin tamamından yüksekliği 6, yarıçapı 5 olan koniyi çıkartırsam kesik koniyi bulacağım değil mi? Pi çarpı yarıçapım kaç? 10. 10'un karesi çarpı yükseklik bölü 3. Değil mi arkadaşlar? Yüksekliğim 12, yarıçapım 10, eksi pi çarpı 5'in karesi çarpı 6 bölü 3. Yarıçapım 5, yüksekliğim 6. Bu arkadaşlar nedir? Kesik koninin hacmi. Buradan ne gelecek arkadaşlar? 1200 pi artı 3 ile 12 sadeleştirdi 4. 4 ile 100, 400 pi. 400 pi.
Eksi 3 ile 6 gitti. 2, 25, 50 pi geldi buradan. 50 pi. Toplarsak arkadaşlar buradan 1550 pi santimetre küp bizim bu cismimizin hacmi olacaktır. Yani C seçeneğinde doğru cevap verilmiştir. Evet değerli arkadaşlar, sıradaki sorumuz bir trigonometri sorusu. Hemen sorumuza bakalım. Şekildeki bir vinç tepe noktası olan A noktasından D ve C noktalarına doğru halatlar bağlanarak sağlamlaştırılıyor. DAC ile CAB açıları birbirine eşit. DC 20, AD 30 birim olduğuna göre ACD açısı arkadaşlar, ben bu açıya şuraya C diyelim, alfa diyeyim. O zaman arkadaşlar benden istenen nedir? Tanjant alfa. Şimdi arkadaşlar tanjant alfa, şunu bilelim. Alfa bir kez 90 dereceden büyük. Sonucumuz ne olacak? Negatif olacak. Dolayısıyla A ile B seçeneği gitti. Şu açı 180 eksi alfadır. Doğru mu? Bakın açı ortay. Kollardaki oran tabanlarda olacak. Bakın 30'a 20 oranı var. Dolayısıyla burası 3K, burası 2K oranı olacaktır. O zaman tanjant alfa eşittir eksi tanjant 180 eksi alfa olacaktır. Dolayısıyla eksi tanjant nedir? 3K bölü 2K. Eksi 3K bölü 2K. K'lar gidecektir. Buradan sonucumuz 3 bölü 2, yani E seçeneği doğru cevap olacaktır. Evet değerli arkadaşlar, sıradaki sorumuza geçiyoruz hemen. Veli yerle yaptığı açı alfa olup birinci konumda olan bir merdiveni 6 birim aşağı kaydırınca A noktası D noktası ile çakışıyor. A noktasının yere uzaklığı 9 birim, B noktasının duvara uzaklığı 7 birimdir. Arkadaşlar hemen birinci konumu şuraya çizelim. Şimdi birinci konumda bakın bu duvar, bu merdiven arkadaşlar.
Şimdi dik uzaklık değil mi? Burası B noktası, burası A noktası. Zemin. A noktasının zemine uzaklığını kaç dedi? 9. B noktasının duvara uzaklığını kaç dedi? 7. Merdiven arkadaşlar x dersek merdivene. X kare eşittir 9'un karesi artı 7'nin karesi. X kare eşittir 81 artı 49. Buradan x kare ne yaptı? 120, 130. Şimdi ikinci konuma gelelim. Bakın ikinci konum. Hemen rengimizi değiştirelim. Şimdi A noktası nereye gelmiş? D noktasına gelmiş. Şimdi burası D noktası. B noktası da C noktasına gelmiş. A noktası 6 birim aşağıya gelmiş değil mi arkadaşlar? Dolayısıyla 9 olması için kaç kalır buraya? 3. Merdivenim ne arkadaşlar? Kök 130 değil mi? X kare 130 ise x kök 130. Arkadaşlar biz neyi bulabiliriz buradan? Şuna y diyelim. C noktasının duvara uzaklığı. 3'ün karesi artı y kare eşittir kök 130 karesi. Buradan y kare eşittir 130. 9 çıktı 20, 121 yaptı değil mi arkadaşlar? Yani buradan y 11 geldi. Şimdi bakın. Birinci konumda açımız neydi? Alfaydı. İkinci konumda neymiş? Teta. Benden istenen arkadaşlar bakın tanjant alfa ile kotanjant teta. Şimdi arkadaşlar tanjant alfamız neye eşittir? Karşı bölü komşu. 9 bölü 7. Artı kotanjant teta. Komşu bölü karşı. Y'yi artık ne bulduk biz? 11. 11 bölü 3. Bunu 3 ile arkadaşlar, bunu 7 ile yaparsak paydamız ne oldu? 21. 3 kere 9 27. 7 kere 11 77. Toplarsak arkadaşlar ne yaptı? 104 bölü 21. Yani E seçeneğimiz doğru cevap olacaktır.
Evet değerli arkadaşlar, sıradaki sorumuz yine bir katlama sorusu. Bundan önceki denemelerde karşımıza çok çıktı. Bu sorulara dikkat edelim arkadaşlar. Bu sorularda açıortaylık söz konusu olacaktır. Ve aynı doğrultuda ise orada ikizkenar üçgenlerin ve yüksekliklerin, kenarortayların olduğunu görmemiz gerekiyor. Şimdi bakın, Can ABC dik üçgen biçimindeki, bakın ABC bir dik üçgen. ABC dik üçgen. Bir kağıdı A noktası ile C noktası çakışacak şekilde DE boyunca katlayınca şekil 2 oluyor arkadaşlar. Bakın. Katladık. Buraya geldi. Yüksekliklerin diklikleri vermiş. Ayrıkları vermiş. Şekil 2'deki kağıdın alanı kaç birim karedir? Şimdi değerli arkadaşlar. Burası 6 idi. Hatta şöyle de çizecek olursak. Bakın devam ettirelim bunu. Şöyle çizdim. Burası A noktası. Normalde bu ikisi eşit. Doğru mu? Yani 12 ise 12. Aynı doğrultuda olduğu için arkadaşlar dik olacaktır. Dolayısıyla bu ikizkenar üçgen değil mi? Şimdi bakın dik kenar 6, hipotenüs 12. O zaman bu nedir? 30 60 90 üçgeni. 30 60. Arkadaşlar yine aynı şekilde eşit olacaktır. Burası ne yaptı? 30 60. Açı ortayda kollara indirilen yükseklikler eşittir. O zaman burası da 6 veya nedir? 30 60 90'dan 6 kök 3. 60'ı gören 6 kök 3. Alanımızı arkadaşlar şöyle bulabilir miyiz? Buna S dersem bu da S. Alan B, C, E, D dörtgeni 2S'tir değil mi? S nedir arkadaşlar? Dik üçgen olduğu için dik kenarlar çarpımının yarısı 6 çarpı 6 kök 3 bölü 2. İkiler gitti. Cevabımız 36 kök 3, yani B seçeneği doğru cevabımız olacaktır. Evet değerli arkadaşlar, sıradaki sorumuzu hemen çözümü için okuyalım. Ahmet dikdörtgen biçimindeki eş iki ayna. Arkadaşlar aynalarımız eş. Banyo duvarına D, C, M ve N noktaları doğrusaldır. BM 25. Bakın arkadaşlar. Bunları isterseniz şöyle renklendireyim görmeniz adına. Biraz kalın çizelim. Mesela BM şöyle çizdim arkadaşlar. 25.
AN 40. AN 40. Şöyle koyu bir şekilde çizdim arkadaşlar. Şimdi aynalar arasındaki mesafe 7 birim. Şimdi arkadaşlar şurası 7 birim. 7 dik BM kaçtı? 25. 25. Pardon, şöyle 25'i yazalım. Dolayısıyla arkadaşlar aynanın uzun kenarı kaç yapar? Bakın hemen rengimizi yeşile çeviriyorum. Bakın şu diklik ne yapacaktır? 24 yapacaktır değil mi? 7, 24, 25 üçgeni. Şimdi gelelim büyük üçgenimize. Şöyle onu da çiziyorum. Bakın arkadaşlar. Burası 7. Kısa kenarlara ben x diyorum. X. Burası ne yaptı arkadaşlar? 24. Burası kaçtı? 40. Arkadaşlar 24 3'ün 8 katı. 40 5'in 8 katı. O zaman A, L arası mesafe ne yapacaktır? 4'ün 8 katı. Yani 32. Ne yaptı sonuçta? 2x artı 2x artı 7 ne oldu? 32. 7'yi attım karşıya. 2x ne yaptı? 25 yaptı. Benden istenen ne? ABCD aynasının çevresi. Çevre ABCD. 2x artı 24, güzel yazalım. 24 artı 24 değil mi? 2 tane x, 2 tane 24 var. 2x zaten neydi? 25. 25 artı 48 toplarsak 3, 13, bir elde 7, 73. Yani cevabımız A seçeneğinde doğru olarak verilmiştir. Sıradaki sorumuz dairede alan sorusu. Hemen sorumuzu okuyalım. Zeynep alışveriş merkezinde aldığı aynayı odasının duvarına şekildeki gibi asıyor. Aynanın dış çevresi. Şöyle merkez diyelim arkadaşlar. Dış çevresi 10 pi'ymiş. Şöyle yeşille çizdim.
Bir de şöyle içerideki aynanın da birazdan soracak zaten. Bakın buna ben büyük R diyorum. Çevresi neymiş? 10 pi. 10 pi eşittir 2 çarpı pi çarpı R. Pi'ler gitti. 2 ile 10 gitti. 5. O zaman ne oldu yarıçapı? 5. Aynanın çevresi 6 pi'ymiş. Burada küçük R diyorum. 6 pi eşittir 2 çarpı pi çarpı R değil mi çevre? Pi'ler gitti. 2 ile 6 sadeleşti 3. R kaç yaptı? 3. Buna göre ayna ile çerçeve arasında kalan bölgenin alanı büyük daireden aynanın alanını çıkartırsam bizim çerçevenin kalınlığının oluşturmuş olduğu alanı bulurum. Yani alan eşittir pi çarpı 5'in karesi eksi pi çarpı 3'ün karesi. Ne yaptı? 25 pi eksi 9 pi. O da ne yapacaktır? 16 pi, yani C seçeneği doğru cevap olacaktır. Evet değerli arkadaşlar, sıradaki sorumuz özel bir dörtgen sorusu, kare sorusu. Hemen sorumuzu okuyacak olursak, Ali ABCD kare biçimindeki bir kağıdı CF, ED ve EA boyunca kesip 4 parçaya ayırıyor ve her bir parçayı kırmızı, sarı, mavi ve kahverengiye boyuyor. Mavi renkli parça ile sarı renkli parçanın alanları eşittir. AF 4 diyor. Buna göre kırmızıya boyanan parçanın alanı kaçtır diyor. Şimdi değerli arkadaşlar ben F, B uzunluğuna x diyorum. Arkadaşlar karenin bir kenarı ne yaptı? X artı 4. Dolayısıyla BC de x artı 4, DC de x artı 4. Şimdi sarı bölgenin alanı ne yaptı? X çarpı x artı 4 bölü 2. Değil mi arkadaşlar? Bu bir dik üçgen. Dolayısıyla arkadaşlar şuraya dikkat edelim. Bakın mavi olan bölgede şöyle alanları eşitti değil mi arkadaşlar? Şöyle güzel çizelim. Şöyle çizdim. Bu bir üçgen. Bunun alanı da x çarpı x artı 4 bölü 2 olmalı. O zaman yüksekliğimiz x olmalı. Doğru mu? Doğru. X.
Çünkü bunun alanı da x çarpı x artı 4 bölü 2 olmalı. Şimdi arkadaşlar bu bir kare ve karede yükseklik kenara eşit olacaktır. Şimdi burası x ise bir kenar x artı 4'tü. Dolayısıyla devam ettirirsem burası 4 olur değil mi? Bakın x artı 4 oldu. Kırmızı bölgenin alanı ne olur? Kırmızı bölge taban 4 çarpı bu tabana ait yükseklik, geniş açılı arkadaşlar, yükseklik nerededir? Üçgenin dışındadır ve kaçtır? 4'tür. 4 çarpı 4 bölü 2. 2 ile 4 sadeleşti. 2 çarpı 4 8 santimetre kare olacaktır. Yani C seçeneği doğru cevabımız olacaktır. Evet değerli arkadaşlar, sıradaki sorumuz bir öteleme sorusu. Hemen sorumuzu dikkatlice okuyalım. 2'ye 5 noktasında bulunan Melih sabit hızla ve doğrusal harekete başlıyor. 20 dakika sonra 6'ya 5 noktasına geliyor. Şimdi bakın arkadaşlar. 2'ye 5 noktasındaki Melih ne yapıyor? 6'ya eksi 5 noktasına geliyor. Ne kadar bir sürede? 20 dakikada. Şimdi bakın arkadaşlar. Şurası çok önemli. 20 dakikada bakın 10 birim aşağıya değil mi arkadaşlar? Y ordinatı 10 birim aşağıya, 2'den 6'ya 4 birim sağa gitmiş. 20 dakikada oluşturmuş olduğu hareket bu. Yapmış olduğu hareket bu. Şimdi soru diyor ki Melih 70 dakika sonra, bakın 70 dakika sonra Mehmet'in yanına geldiğine göre Mehmet'in bulunduğu noktanın koordinatları toplamı. Arkadaşlar artık buradan 70 dakika sonra Murat'ın yanına gelmiş değil mi? Murat'ın yanına uğradıktan sonra 70 dakika gidecek. Şimdi 70 nedir? 20 dakika gitti. 20 dakika daha gidecek. 40. 20 dakika daha gelecek. 60 bir de ne yapacak? 10 dakika gelecek. Şimdi ilk 20'de ne yapacak? 10 birim daha aşağıya gelecek.
4 birim daha sağa gidecek. O zaman ne olur? 10'a eksi 15. Bir 20 dakika daha ne olacak arkadaşlar? 10 birim daha aşağı gidecek. 4 birim sağa gidecek. Ne oldu? 14'e eksi 25. Bir 20 dakika daha gidecek. O zaman ne yaptı? 10 birim aşağıya, 4 birim sağa. Ne yaptı? 18'e eksi 35. 10 dakika sonra 20 dakikada 10 birim gidiyorsa 10 dakikada 5 birim aşağıya gidecek. 20 dakikada 4 birim sağa gidiyorsa 10 dakikada ne yapacaktır? 2 birim sağa. 18 ne yaptı arkadaşlar? 2 daha 25 aşağı gidecek. Eksi 35'i ne yaptı? Eksi 40. Evet, Mehmet'in arkadaşlar bulunduğu konumun koordinatları 20 eksi 40. Bizden ne istiyor? Bu ikisinin toplamı. 20 artı eksi 40 eşittir eksi 20, yani D seçeneği doğru cevap olacaktır. Evet değerli arkadaşlar, sıradaki sorumuz analitik sorusu. Hemen sorumuzu okuyalım arkadaşlar. A eksi 2'ye 4 noktasında bulunan Ali ile B noktasında bulunan Burak denklemi 3x artı 4y artı 5 eşittir 0 doğrusuna göre simetrik olan iki noktada bulunuyorlar. Buna göre Ali ile Burak arasındaki uzaklık kaç birimdir? Şimdi arkadaşlar şöyle çizecek olursam, şöyle çizelim. A noktasındaki ve B noktasındaki Ali ve Burak simetrisi nedir? Eşit uzaklıkta olacaktır. A noktası neymiş? Eksi 2'ye 4. Denklemim ne? 3x artı 4y artı 5 eşittir 0. Şimdi arkadaşlar A noktasının doğruya uzaklığını ben bulabiliyorum. 2 tane olduğu için ben bunu 2 ile çarparsam ben Ali ile Burak arasındaki uzaklığı bulabilirim. O zaman ben bu uzaklığa h dersem burası ne olacak? H. AB ne oldu arkadaşlar? AB mesafesi 2H. Şimdi H eşittir. Nasıl buluyorduk bir noktanın doğru uzaklığı? Noktanın koordinatlarını denklemde yerine yazıyoruz. 3 çarpı eksi 2 artı 4 çarpı 4 artı 5. Mutlak değer içinde yazdım. Bölü x'in ve y'nin katsayılarını Karelerini kök içerisinde topluyorduk değil mi arkadaşlar? Şimdi 3'ün karesi, 4'ün karesi burası ne yaptı arkadaşlar? 5. 3 çarpı eksi 2 eksi 6 artı 16 artı 5. Eksi 16, 16 daha 10, 5, 5 daha 15. 15 bölü 5 yaptı. 15 bölü 5 ne yaptı? 3. Yani uzaklığı 3 yaptı. O zaman AB mesafemiz ne yapacaktır? 2H'tı değil mi arkadaşlar? 2 çarpı 3'ten cevabımız 6 birim, yani D seçeneği doğru cevap olacaktır. Evet değerli arkadaşlar, son sorumuz. Hemen son sorumuzu da çözelim. Erdal KL telinden AB çaplı yarım çember elde ediyor. Daha sonra çember yayını bükerek ABCD dikdörtgenini elde ediyor. OB 10 santimetre. Yani yarıçapım 10. Ne oldu? Bu da 10. AB ne yaptı? 20. Dolayısıyla DC ne yaptı? 20. Şimdi değerli arkadaşlar, aynı telden oluştuğu için ikisinin de çevresi ne olacaktır? Eşit olacaktır. Buna göre diyor ki AD kaçtır? Ben buna x dersem bu da x olacaktır. Şimdi dikdörtgenin çevresi ne yaptı? X, x, 2x artı 20, 20, 40 eşittir. Bu arada pi'yi 3 alıyoruz. Bunu unutmayalım. Şimdi yarım çemberin çevresi. 10, 10, 20 var değil mi arkadaşlar? AB 20. Artı AB yayının uzunluğunu bulmak için ne yapıyorum? Burası yarım olduğu için nedir? 180 derece zaten. Çemberin çevresinin yarısı olacak. 2 çarpı pi yerine 3, 2 çarpı pi çarpı 3 çarpı 10 yarıçap bölü 2. Şimdi ikiler gitti. Burası ne yaptı arkadaşlar? 30, 20 daha 50. 2x 40'ı attım karşıya, 50 eksi 40 ne yaptı? 10. 2'ye böldüğüm zaman x'i yalnız bıraktım. X buradan 5. Benden de zaten AD uzunluğunu yani x istemektedir. Doğru cevabımız C seçeneği olacaktır.